Konuğum Bedriye Güzel. Çok uzun yıllardır evli. Bu evlilikten dünyaya gelen 3 tane çocuğu var. Eşi de bir din görevlisi. Ama din görevliliğinin dışında dini istismar eden birçok davranışta da bulunuyor. Gerçekler ortaya çıksın. Bu kişi görevinden uzaklaştırılsın, halkı kandırmasın diyor, buyursunlar. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Samsun'a gidiyoruz yani şu anda Bedriye Güzel'le beraber. Hüseyin Güzel'le 19 yıllık bir evliliği, evlilikten de kocaman 17, 15 ve 9 yaşlarında çocuğu var. Ama 8 aydır eşiyle ayrı.
Evet.
Öncelikle sizi ayrılığa götüren süreç, evliliğin bitişine sebep olan süreç nedir?
Şöyle çok fazla var. Gerçekten o kadar çok fazla var ki hani bu en son noktasıydı yani. Ama burada en çok beni yıpratan bir anneyim. 19 yıllık bir evliliğim vardı. Kusura bakma.
İstediğiniz kadar ağlayabilirsiniz, ben beklerim.
Yani ben sesimi kimseye duyuramadığım için buraya kadar gelmek zorunda kaldım. Çocuklarım. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Üzgün olduğunuz için, ağladığınız için kimseden özür dilemeyin. Bu çok insani bir duygu.
Eşimle çok anlaşmazlıklarımız oldu ama o her defasında çocuklarım bana karşı kullandı. Çocuklarım da tehdit etti defalarca. Yani ben mahkemeye dahi verdim, darp raporları aldım. Ama o çocuklarımı kullanaraktan beni evimde oturtturmayı başardı. Ve yine aynı şey olacağını düşünerekten bana yapmadığını bırakmadı yani.
Hı hı.
Ve şu anda bana herkes kapı duvar. Gitmediğim hiçbir yer kalmadı ve en sonunda burada buldum kendimi, düşünün. Bu çaresizliği.
Yalnızlaştırıldınız mı?
Efendim?
Yalnızlaştırıldınız mı?
Evet, evet. Hani herkes yanımda gibi görünüyor ama aslında hiç kimsem yok yani. Ve şöyle, ben sadece eşimden beni duymasını istedim. Bana bir adım atmasını istedim. Ben 8 aydır çocuklarımı görmüyorum ya. Bana oğlumu kullanaraktan, oğlumla beni tehdit ederekten, yani düşünün, buraya çıkacağım diye bir günlüğüne, bir geceliğine gönderdi. Sadece ben bu programa çıkacağım diye çıkacağımı bildiği için beni rezil etme, beni görevimden attırma.
Çıkma diye.
Yani onun tek gailesi Rahat bir şekilde parasını kazanabilmek.
Eşiniz tam olarak ne iş yapıyor? Görevi, görevinin tanımı nedir?
Din görevlisi, evet, cami hocası, insanlara dini, Müslümanlığı, yuvayı bir arada tutmaya çalışan, hani öğretmesi, evet, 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 aynen öyle ama kendi yuvasını bir arada tutamayan bir insan.
Diyanet'in görevlendirdiği bir memur aslında.
Kendi karısının, çoluğunun, çocuğunun kıymetini bilmeyen bir insan. Gerçekten çok doluyum, özür diliyorum burada herkesten. Yani ben sesimi hiç kimseye duyuramadım. Gitmediğim hiçbir yer kalmadı. Gerçekten bu kadar aciz bir insan olamaz. Bu kadınlar neden bu kadar, bu anneler ne kadar, neden bu kadar aciz? Yani ben 8 aydır her gün, her gece gözyaşı döküyorum. 9 yaşında kızımla beraber. Ama hiç kimseye sesimi duyuramıyorum.
Şu an herkes sizin sesinizi duyuyor. Bu evlilikteki boşanma davasını açan kişi sizsiniz.
Evet.
Evliliğinizde şiddet var mıydı?
Evet.
Hakaret var mıydı?
Evet, evet.
Çocuklarınızla tehdit edildiniz mi?
Çok, çok defalarca.
Çok. Eşinizin Diyanet'e bağlı görev yapması, orada görevli olmasının dışında dini istismar ettiğini de iddia etmişsiniz.
Evet, evet, evet. Yani neler yapıyor?
Neler yapıyor mesela evde?
Biz evlendik evlenesi böyle yazı, muska gibi şeylere çok şeyi vardı. Nasıl desem, ilgisi vardı. İnsanlar gelirdi, kendilerini okuttururlardı. Orası ağrıyan, burası mesela dişi ağrıyan gelirdi, küçücük bir kağıda yazı yazardı eşim, eski eşim. Eşim demek bile istemiyorum yani.
Eşiniz diye hitap edin ya da Hüseyin Bey deyin.
Hüseyin dürer büker dişin arasına koyardı. 10-15 dakika sonra ağrı gitti derlerdi. Ama ben yaptığımda benim gitmezdi mesela. Ama
Para alır mıydı bunun karşılığında?
sadece onun karşılığında almazdı. Ama sonradan işi ilerletti. İzmir'den hocalarla tanıştı. Şu 6-7 yıl öncesi hocalarla tanıştı ve o hocalar onun işini geliştirdi.
Hı hı.
Onun da tabii ki isteğiyle. Ve <laughs> başladı.
Muska ve muska yazıyor, sihir yapıyor.
Evet. Evet.
İnsanların içerisinde bedenini eser alan üç harfleri çıkartıyor. Bunların karşılığında para talep ediyor mu?
Evet, evet, tabii ki. Tabii ki seanslar düzenliyor.
Mesela seanslar yapıyor. Ne kadar bir seans?
Evet. Ne kadar? Yani bir iki üç seans düzenliyor mesela. Bunun karşısında ücretini alıyor. İşte önce benim çocuklarıma, benim küçük yaşta çocuklarıma yazıları, muskaları yazdırtıyor ve onları işte önce kargoyla gönderiyor.
Hı hı.
Mesela uzak yerden, işte Türkiye'nin her yerinden insanlara yapıyor WhatsApp üzerinden.
Görüntülü mü?
Görüntülü, evet, hatta görüntüleri verdim size.
Biraz sonra yayınlarız onları.
Evet, o Gittiği zaman ellerine ulaştığında onlar görüntülü olaraktan seansı düzenliyor.
Şimdi ben bir diyorum ki Hüseyin Güzel'in adını duydum. Hüseyin Güzel, bende bir gariplikler var, ruhsal sıkıntılarım var.
Hı hı. Hı hı.
Siz beni tedavi edebilir misiniz?
Evet.
Hüseyin Güzel beni tedavi edeceğini söylüyor mu?
Evet, tabii ki.
Ve online WhatsApp ya da diğer uygulamalar üzerinden görüntülü böyle bir seans düzenleniyor.
Evet.
Ve bana işte çocuklarınızın yazdığını söylüyorsunuz, iddianız o yönde. Çocuklarınızın yazmış olduğu muskalar var.
Evet.
O muskaları gönderiyor.
Hı hı.
Genelde böyle şeylerde su falan da yapılır, böyle garip sular falan yapılır. Böyle sular gönderiyor mu?
O şöyle gönderme değil de eve gelenlere okuyor, veriyor.
Eve gelenlere veriyor ve bunun karşılığında bir maddi talepte bulunuyor.
Evet. Evet.
Evinize sık sık ziyaretçi gelir mi? Böyle diş ağrısı, karın ağrısı, ruhsal sıkıntılar sebebiyle.
Çok. Evet. Evet. Yakın çevreden olanlar %90 mesela evimize gelirdi. Evde o önceden gelecek olan kişilerle telefonda görüştüğü için çocuklarıma yazdırtırır, hazırlattırırdı mesela. Çocuklar saatlerce dizlerinin üzerinde ve ona göre bir aparat malzeme hazırlamıştı.
Hı hı.
Onun üzerinde o kocaman kağıtları, dosyaları yazarlar, hazırlarlardı yani.
Hı hı.
Kızım ve oğlum ikisi de 18 yaşından küçük ve yıllardır yazıyorlar. İnanın bir insana bir işkence aslında bu.
Yıllardır.
Tabii ki hani dinimize göre hani Osmanlıca yazsın, Arapça yazsın, hani öğrenmek maksatıyla yazılabilir mesela.
Bu bir eğitim değil Bedriye Hanım. Siz bir din görevlisi olan, Diyanete bağlı bir memurun görev tanımı bellidir.
Hayır, o öyle iddia ediyor. Evet.
Ama onun dışında ben muska yazarım, sihir yaparım, üç harfleri çıkartırım ve bundan da maddi kazanç elde ederim diyorsanız dini istismar ediyorsunuzdur.
Evet.
Ve bu süreçte siz çocuklarınıza oradaki muskaları yazdırıyorsanız burada büyük bir problem vardır ama sizin söylediğiniz ve dikkatimi çeken 6-7 yıl önce eşiniz bir başka hocalarla tanıştı.
Evet.
Bunlar böyle bir grup mu?
Bir grup derken şöyle, eşim Hüseyin Hayrat Neşriyat diye bir yere bağlı.
Hı hı.
Eşim demek istemiyorum, özür diliyorum.
Hüseyin Bey değil.
Çünkü hani kağıt üzerinde evliyiz ama imam nikahından attı beni sağ olsun, Allah razı olsun ondan.
Hı hı.
O yüzden eşim demek istemiyorum, dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Hayır oluyor, sevap oluyor diye her gün bunların yazı yazma şeyi var. Osmanlıca, Arapça yazdırıyor.
Hı hı.
Çocukları da küçük yaştan beri böyle alıştırdı. Çocukların eli alıştığı için de onda kendi zoruna gidiyor muskaları yazması. Hatta çocuklarım bir güzel kullanıyor.
Çocuklarını kullanıyor.
Önce ilk başta çocukları zorla yaptırdı. Çocuklar yazmak istemese vurdu, kırdı, bir şekilde alıştırdı. Sonradan da işte bana hasta gelecek şiddet uyguladı.
Vurdu kırdı derken çocuklara şiddet uyguladı. Hı hı.
Evet, evet ve sonradan para karşılığında çocuklara yaptırmaya başladı. Hani işte bana işte 2 kağıt, 5 kağıt, 30 kağıt yazarsanız size şu kadar ücret vereceğim diyerekten.
Şu anda çocuklarınız kaç yaşında? Dur bakayım.
Oğlum 10.
17, 15, 9 bu işten para kazanıyorlar mı? Harçlık kazanıyorlar mı?
Çocuklar harçlık kazanıyor.
Yani ben miktarı çok önemli değil.
Yani.
Bir harçlık alıyorlar mı?
Evet, evet.
Yani çocukları yapmak istemiyor. Tamam dedi, o zaman siz ben dedi maaşa bağlıyorum. Ben kazandığım paradan dedi şu kadar yüzdelik oran 100 TL, 200 TL size vereceğim ve artık çocuklar bunu para karşılığında yapıyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
Bu bahsettiğiniz hocalar kim, diğer hocalar?
Diğer hocalar şöyle, onlar normalde imam falan değil zaten.
Onlar da sihir yapıyorlar mı?
Sadece bu işten para kazanıyorlar mesela.
Sözde hocalar.
He, evet. Ama onların elinde belgesi var. Ona göre bilmiyorum, bir yerlere gitmişler, belgelerini almışlar. Ama Hüseyin'in elinde böyle bir şey yok. Ondan sonra benim çocuklarıma onları mesela 60-70 tane yazdırıyor.
Bedriye Hanım hiç dağıtmadan. Eşiniz 6-7 yıl öncesine kadar yani hep yapıyordu bu muskaları yazmayı.
Evet.
Ama bu grupla, sözde hocalarla tanıştıktan sonra bu iş daha farklı bir boyuta mı geldi?
Evet, evet, aynen.
Kaç kişi o sözde hocalar?
İki tane vardı İzmir'den tanıştıkları.
İsimlerini hatırlıyor musunuz?
Bir tanesi soy ismini bilmiyorum, Yusuf Hoca vardı.
Evet.
Bir tanesi Barış Hoca diyordu ama Hamza Hoca vardı.
Hı hı.
Kusura bakmasınlar, buradan isimlerini veriyorum ama maalesef ki evet.
İsmi geçen herkesin söz hakkı. Bunlar böyle bir sizin eşiniz de din görevlisi. O da hocalık yapıyor. İnsanların böyle içindeki ruhsal sıkıntılarını, işte gebe olamıyorsa gebelikle ilgili de şeyler yapılıyor mu?
Hı hı, hı hı. Evet.
Gebe kalması için
Evet, evet, evet. Mesela evlenemeyen gençler geliyor, biz evlenmek istiyoruz ama işte nasip bulamıyoruz gibi. O da ben sizin nasibinizi açacağım diyerekten alıyor.
nasıl yapıyor bunu?
İşte diyor ki işte mesela bakıyor, nasıl bakıyordu?
Hı hı.
Resimlerinden bakıyor, fotoğraflarından bakıyor. İşte diyor ki işte
Senin bilmem neren kapalı, bilmem neren açık.
yani öyle işte mesela musallat var, birisi yazın muska yapmış falan diye şey yapıyor. Ondan sonra başlıyor zaten seanslar falan.
İş bulamayan geliyor mu?
Evet, tabii ki, tabii ki.
İş bulamayan.
Mesela bebeği olmayan, evlenemeyenler, karnı ağrıyan, dişi ağrıyan, başı ağrıyan <laughs> yani çok ilginç, ilginç.
Herkes geliyor. Şimdi o seanslardan biri ekranda olacak. İsmi geçen Hüseyin Güzel'in söz hakkı cevap hakkı vardır. 8 aydır Bedriye Güzel ve Hüseyin Güzel bir boşanma sürecinde. Benim eşim aslında bir din görevlisi ama bunun dışında Samsun Çarşamba Yelane mahallesinde cami imamlığı da yapıyor.
Mahallesi, evet.
Üç harfli çıkartıyor. Kayınvalidesiyle anlaşamayanlara, işte iş arayanlara, koca bulamayanlara, dişi ağrıyanlara, karnı ağrıyanlara sihir ve muska yapıyor. Bu muskaları da çocuklarına yazdırıyor. Hatta yazmaları için teşvik anlamında para da veriyor dedi. Teknoloji yolunu da kullanıyormuş bu Hüseyin Güzel isimli şahıs. Önce o seanslardan biri ekranda izleyelim.
Ablam bedenindeki musallattan davacı mısın?
Evet.
Beni vekil kılıyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bedende ne kadar musallat varsa Allah'ın izniyle nefes şöyle ağzınızı açın ablam. Sağ elini şöyle kalbinizin üzerine koyun. Ne kadar musallat varsa nefes yoluyla esneterek, öksürterek, gerekirse kusturarak Allah'ın izniyle çekip alıyorsunuz. Dıştan müdahaleye izin vermeyin arkadaşlar. Dairenin önüne ses çekin. Yukarıya doğru çekin arkadaşlar. Vur.
Burada karşısında tabii ki yüzünü gizlediğimiz WhatsApp yoluyla bu Yusuf Güzel'e ulaşan bir danışan diyelim ona, bir danışan var.
Hı hı. Hı hı.
O danışanla online üzerinden hanımefendinin, siz daha iyi biliyorsunuz, içindeki üç harfleri mi çıkartıyor?
Hı hı. Evet.
O vur dediğin mesela Allah, dur bir dakika, dıştan müdahaleye izin vermeyen arkadaşlar, bunlar üç harfliler mi?
Evet. Evet.
Daire önüne set çekin.
Hı hı. O üç harflerle konuşuyor. O arada mesela kendi üç harfleri olduğunu iddia ediyor ve o İzmir'deki hocalar buna üç harflerini verdi güya. Kendisi de bunları kendisine çekmek için ibadetlerini yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı ve o hasta olan kişinin içerisine sokaraktan onun temizlenmesini sağlıyor güya.
Hı hı.
Böyle yani orada yani seans başı 5.000 lira, 10.000 lira civarında.
Bunun bedeli ne kadar? Tahmini bir rakam. Bu paralar nasıl geliyor eşinize?
Hesap numarasını atıyor.
Kendi hesap numarasını mı?
Evet, kendi hesap numarasını atıyor. Onlar da gönderiyor.
Mesela bu üç harfler için 5000 TL alıyor. Oldu da bir hani muska yazması lazım. O şey duaların yazılması ve gönderilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O da ekstra bir ücrete mi tabi?
Evet, evet. Yani tabii ki.
O da bir ekstra ücrete tabi. Çocuklarınızla da ilgili bir takım görüntüler varmış. Onları da bir ekrana getirmek istiyoruz.
Evet, evet. 100.
Hüseyin Güzel'in söz hakkı cevap hakkı vardır. Hüseyin Güzel aynı zamanda bir de sözde hoca olan Barış ve neydi, Yusuf mu?
Evet.
Yusuf, onlar da İzmir'de yaşıyor. Bu kişilerle beraber yapıyor. Üç harfleri ortak kullanıyormuş.
Evet, evet.
İddialar o yönde. Bir görüntümüz daha var. Bir görelim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şifayı hadi.
Şifa ayeti. Baban için. Bunlar muska haline getirecek benim oğlum. Şifa olacakmış inşallah.
Sen çocuğun üzerine onları takmadan evvel hoca arkadaş onun bakımını yapacak. Ben buradan hazırlıyorum. Size gelecek şekilde adresinizi yazın. Eski muskadan bir tane bile kalmasın abi. Hepsini sirkeyle yıkayın, suya salın.
Bu sesini duymuş olduğumuz kişi Kim?
O benim Hüseyin.
Yani siz eşim demek, eşim de diyebilirsiniz, hiç önemli değil.
Evet. Hayır, o ona layık değil artık.
Eşiniz Hüseyin, bir tekrar verelim o görüntüyü, tam eşinin konuştuğu anı.
Şöyle,
Orada konuşan işte sirkeyle yıkıyor.
o telefonda görüşüyor. Aslında bunu benim küçük kızım ablasına şaka olsun diye o ödev yaparken çekiyor ama babası da o arada telefonda görüşüyor. Yani telefonda aynı zamanda orada diğer hocaların da numarasını veriyor. Yani pazarlık yapıyorlar telefonda. O da öyle tesadüf bir şekilde benim telefonumdaydı yani.
Yani ama konuşan eşiniz Hüseyin Güzel.
Evet.
Sirkeli suyla yıkayın, onu yapın, bunu yapın diyen.
Evet, evet.
Peki şöyle söyleyeyim, yani eşiniz bunu tek yapacakken diğerleriyle niye ortak çalışıyor?
Yani ücretini paylaşmak için. Hani şöyle, oradaki hocalar şimdi buna diyor ki el verdik sana, sen bize hasta göndereceksin ki biz de kazanacağız diyor mesela. Ve tüp üzerinde de yakıyorlar bu üç harflileri de tüp üzerinde yakıyorlar.
Nasıl yapıyorlar onu?
Zaten insanların en çok dikkatini çeken bu. Mesela dua okuyaraktan üç harfleriyle beraber o hastaya bakım yaparken bir tane kağıt alıyor önüne. Onu bir şeyler okuyor, çiziyor falan. O üç harfleri kağıdın yuvarlağın ortasına alıyor güya. Sonra piknik tüpü üzerinde yakıyor onu. O yandıkça parlıyor, böyle lamba yanar gibi parlıyor parlıyor. Bir türlü bitmiyor yani. Öyle normal bir kağıdı yakarsın kül olur gider.
Ama orada onun bir sihri var yani insanları etkileyen bir şey mi?
Hiç yani insanların en çok zaten dikkatini çeken o. Hani burada ne vardı? Hani orada o da diyor ki üç harfliler yanıyor, kurtuluyorsunuz diyor. Ama defalarca arıyorlar hocayı.
Hı hı.
Diyorlar ki işte biz düzelmedik. Biz size bu kadar para verdik ama bize başka bir şey yapın.
Hı.
Başka bir çare söyleyin. Ondan sonra o bir iki sefer oy alıyor onlar. Ondan sonra telefonlarını mesela engelliyor.
Kaç yıldır yapıyor eşiniz bunu?
Yani eşim bu uzun yıllardır bu şekilde vardı ama evet biz Balıkesir Ayvalık'ta 9 yıldır kaldık.
Siz 19 yıldır evlisiniz.
Buraya geleli bir yılı geçti.
Yani Balıkesir Ayvalık aslında Hüseyin Güzel'i, hocayı daha iyi tanıyorlar.
Evet. Tabii ki, tabii ki 9 yıldır oradaydık biz. Oradaki hocalar, İzmir'deki hocalar oraya gelip gitmeye başladı. O çevredeki hastaları bulurdu. Oradan oraya zaten meşhur olmuştu iyice. Hani rahatsız olanlar gelir bulurdu. Telefonla ararlardı.
Bir yıldır da Samsun Çarşamba Yelane Mahallesi'ndesiniz. Tabii ki insanların aklına şöyle de bir soru geliyor.
Evet.
Siz 8 aydır ayrısınız. Eşinizin yıllardır bu işleri yaptığını biliyorsunuz. Bedriye Güzel niye şimdi konuşuyor?
Neden şimdi konuşuyor? Hayır, ben defalarca buna ses çıkardığım için huzursuz oldum, vurdu, kırdı, çocuklara şiddet uyguladı. Yani ben hep susmak zorundaydım. Yani o odada düşünün, seans düzenliyor.
Üç harfli çıkartıyor. Misafirler günde 3-5 misafir geliyor gidiyor. Biz içeride mutfakta kızımla çayın yanına şunu mu hazırlasak bunu mu hazırlasak? O kadar saçma bir hayat yaşar hale geldi ki artık yani hani bir yerde...
Şu an bir telefonumuz var. Barış isimli sözde hoca. Barış Bey merhaba.
Merhabalar.
Hamza ismini de kullanıyor musunuz?
Şu anda yok, Hamza ismi kullanmıyorum.
Hamza diye hitap ederler mi size?
Genelde söylerler, evet.
Genelde söylerler. Ne iş yaparsınız?
Ben danışmanım.
Efendim?
Danışmanlık yapıyorum, gayrimenkul.
Ne danışmanlığı yapıyorsunuz? Gayrimenkul.
Emlakçı, evet.
Hüseyin Güzel isimli şahsı tanır mısınız?
Tanıyorum.
Ne gibi bir bağlantınız var Hüseyin Güzel'le?
Kendisi cami hocasıdır, yani imam.
Hı hı.
Daha önce bir bağlantı kurduk.
Hı hı.
Bir arkadaş.
Kendisiyle aktif telefon trafiğiniz var mıdır?
Hüseyin Bey'le mi?
Evet.
Yani yaklaşık 2 senedir kendisiyle görüşmüyorum.
Görüşmüyorsunuz. O sizi sık sık arıyor mu?
Daha önce arıyordu. Bazı yanlış yollara girdiği için kendisini uyardık.
Ne gibi yanlış yollara girdi?
Uyardığımız... Yani daha çok böyle metafizikle alakalı ilgilenmek istedi. Biz kendisine yapmamasını söyledik. Yani senin yolun olmadığını, bu işlerin sıkıntılı olduğunu.
Hı hı.
Durumlarda kendini ikaz ettik.
Siz de sözde hocalık yapıyor musunuz Hamza Barış Bey?
Ben şöyle, yani hocalık demeyelim de daha çok metafizikle alakalı bir durum ama hocalık değil. Yani ben her zaman bu kelimelerin hocalıkla.
İnsanların üzerinde bir ne bileyim bir sıkıntı, bir
Genelde manevi sıkıntıyla alakalı, evet.
manevi sıkıntıları giderir misiniz? Böyle bir iddianız var mı?
Yani manevi sıkıntıları Rabbimden başka kimse gideremez. Manevi sıkıntı tamamen psikolojiktir.
Hı hı.
Bilinçaltıyla alakalıdır. Daha çok insanlar sağa sola giderler.
Hiç böyle bir seansa katılıp manevi sıkıntıları giderdiniz mi? Ya da Hüseyin Güzel sizden hoca olarak bahsetti mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Doğrudur.
Sizden hoca olarak bahsetti mi?
Bu hoca olarak bahsediyordur. Yani ben kendisini uyardığım halde, yani bu işle alakalı.
Bahsediyordur.
Eşi mesela bilir. Eşiyle beni aradı, görüştük. İkaz etmiyor ama telefonlarıma çıkmadı daha sonra.
Şimdi
Ne kadardır ücreti?
bir görüntü var elimi, çok pardon.
Ücret ne kadardır bu yapılan işlemin sonucu?
Manevi sıkıntılarda.
Manevi ücretler 1000 lira, 2000 lira gibi ön seanslarla alakalı değişiyor.
Üç harfli çıkarmanın ücreti. Barış Bey. Barış Bey.
Dinliyorum.